Arkadaşlar, eee, bugün Windows'un komut sistemine yazabileceğimiz bazı komutları göreceğiz. Komut listesine bakarsak öncelikle change directory, make directory, remove directory, directory, color, echo ve clean screen komutları, clean screen, işte sonra date, time ve type komutlarını göreceğiz. Her tüm komutları görmeyeceğiz. İlk olarak change directory'yi görelim. Change directory ile, e, o anki klasörümüzü değiştirebiliriz. Mesela C'deysek C'den users klasörüne gidebiliriz. Bunun için C D boşluk users yazıyoruz ve enter'a basıyoruz komut sisteminde. <clears throat> Make directory ise yeni klasör oluşturmak içindir. Örneğini de göstereyim. M, örneğinde M D boşluk düğün resimleri tırnak içerisinde olacak eğer boşluk varsa. Ve dir yazdığımızda, e, gözükecektir. Remove directory bir klasörü silmek içindir. Mesela, e, düğün resimleri demin oluşturmuştuk. Onu silelim. Arkadaşlar bu şekilde silmiş oluyoruz. Dir komutuyla klasör ve dosyaların listesini çıkartabiliriz. Color komutuyla konsolun rengini değiştirebiliriz. Echo komutuyla ekrana bir yazı yazabiliriz arkadaşlar. Echo da yankılanmak demektir. Mesela Echo'ya Y H K yazılım dedim. Y H K yazılım yazdı ve tekrar geri geldi. C L S ise bu C L S ile ekrandaki yazıyı temizleyebiliyoruz. Mesela bayağı bayağı bir yazı yazdık. Hiçbir şeyi kullanamıyoruz. C L S ile bunun üstesinden gelebiliriz. Mesela Yusuf T X T dosyasının içeriğini gösterdim ve ardından da C L S ile temizledim. Date komutu ile sistemin tarihini değiştirebiliyoruz. Time ile sistemin saatini değiştirebiliyoruz. Type ile de bir dosyanın içeriğini gösterebiliyoruz. Arkadaşlar bu kadar.